Köpekler hastalanırsa ne olacak? Ya köpek toplayıcı onları yakalarsa?
Bu durumda ne yapabiliriz ki?
Keşke birkaçını eve götürebilsem. Ama bir türlü parktan ayrılmak istemiyorlar.
Hepsine tasma ve madalyon takmaya ne dersiniz?
Sence işe yarar mı?
Köpek toplayıcı Wendy'yi barınağa götürdükten sonra beni aramıştı.
Çok iyi bir fikir. Mutlaka denemeliyiz.
Hı hı. İşte oradalar. Umarım kaçmazlar.
Kızlar size bir hediye getirdi.
Yoksa özel bir mama mı?
Hı?
Hayır, güvende olmanızı sağlayacak bir şey.
Kesin başka bir aşıdır.
Size de tasma ve madalyon takacaklar. Bizimki gibi.
Ama buna ne gerek var ki?
Köpek toplayıcı sizi yakalarsa kızları arayacak ve kurtulacaksınız.
Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Çünkü sizi seviyorlar.
Hı?
Tamam. O zaman ben varım.
Ben de varım. Bugünlerde köpek toplayıcı parkta daha sık dolanıyor.
Harika. Hadi bizimle gelin. Hadi sen de gelsene.
Gelmeyeceğim. Ben köpek toplayıcıdan daha hızlıyım.
Geçen sefer az daha yakalanıyordun.
Barınak çok korkutucu bir yer. Emily beni kurtardığında gerçekten çok sevinmiştim.
Güvende olmak daha iyi sanırım.
Geliyorlar.
Gel oğlum. Bu canını acıtmayacak.
Gördün mü? Hepsinde isimleriniz yazıyor.
Senin adın artık Iago.
Seninki de Cody. Sevdin mi?
Sıra sende tatlı kız. Korkma. Bence Lucy ismi sana çok yakıştı. İsimlerini çok sevdiler.